Herkese merhabalar. Arkadaşlar, geçen gün internet sitesinde, daha doğrusu e-commerce sitelerinde, e-ticaret sitelerinde gezerken bir ürüne rastladım. Bu ürünümüz iPhone altı S telefon modeli ve şu anki piyasasına bakaraktan uygun olduğunu gördüm fiyatının. bin iki yüz elli dokuz lira civarında bir şeydi. iPhone altı S on altı gigabaytlık modeli. Kardeşime altı modelini aldım. Düz altı modelini bin seksen dokuz liraya falan geldi. O iki gün sonra dokunmatiği bozuldu arkadaşlar. Onu geri göndermek zorunda kaldık. Fakat bunu yeni aldım ben. iki gün önce aldım. Şu an kargodan geldi ve kargo açılımını sizlerle birlikte yapacağım. Bu internette uygun fiyata satılan ürünler, daha doğrusu telefonlar nasıl kalitede ve gelen üründen nasıl bir performans alabileceğimizi sizlerle birlikte göreceğiz. Şimdi kutu açılımına geçelim. Daha sonrasında ben gerekli bilgileri size tek tek aktarayım arkadaşlar. Öncelikle şu yurt içi kargo bilgilerini çıkartıyorum. Şuradaki firma bilgilerini ayırdım. Şu gelen fatura arkadaşlar. Şöyle e, şeyi göstereyim ben sizlere. Tutarı bin iki yüz yetmiş dokuz liraya geldi. iPhone altı S. Şu üzerindeki kapağı çıkartıyorum. Şöyle bir hediye göndermişler. Kendilerine teşekkür ederiz. Umarım telefon kalitelidir ve sorun yaşamayız. Şöyle bir şunu kapatayım da. Evet, kutu içerisinden öncelikle şöyle çok da göstermeyelim. Telefonumuz çıktı. Gördüğünüz gibi. Bu teşhir ürünü arkadaşlar. Üzerinde de yazıyordu. Teşhir on altı gigabaytlık iPhone altı S altın rengi bin iki yüz yetmiş dokuz lira, yirmi beş liralık kupon kullandım. Şuradaki jelatini var. Jelatini çıkartalım. Üstündeki jelatini de çıkartıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Telefonumuzu şarja taktık. Şarjımız doldu. Şöyle hem parmak izini de göstermiş olayım sizlere. Ayarlamalarını yaptım. App Store'dan uygulamalar indirdim arkadaşlar. Denemelerini yaptım. Kamera denemesi yaptım. Ön ve arka kamerasını, aynı zamanda parmak izi okuyucusunu denedim. E, tuşlarını denedim. Şöyle tekrar göstereyim. Herhangi bir sıkıntı yok. Sessize alma, sessizden çıkartma, ses yükseltme ve azaltmada bir problem yok. Kilitleme tuşu aktif çalışıyor. Parmak izi okuyucusu bu şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi bütün aksamları çalışıyor hemen hemen. Fakat dediğim gibi bunu birkaç hafta, belki bir ay kadar deneyip sonucu yorum kısmından yine yazacağım sizlere. Sizlere iPhone altı S'in özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. on altı gigabayt benim almış olduğum model. Altın rengi gördüğünüz gibi. Ekranı ise I P S teknolojisi ile donatılmış. Görüntü kalitesi gayet başarılı. bin üç yüz otuz dört çarpı yedi yüz elli piksel çözünürlüğe sahip arkadaşlar. altmış dört bit A dokuz çip var içerisinde. on iki megapiksel kamerası var. dört K'ya kadar H D R bir şekilde kayıt yapabiliyorsunuz. Zaten örnek video ve resimler çektim. Bunları videonun içerisinde sizlere aktaracağım. Daha doğrusu göstereceğim. Ee, arka kamerası on iki megapiksel bahsettiğim gibi.
Evet, şu anda izlemiş olduğunuz görüntü iPhone altı S'in arka kamerasından kaydetmiş olduğumuz video arkadaşlar.
Ön kamerası ise beş megapiksel, yedi yüz yirmi p piksel daha doğrusu H D video kaydı yapabiliyor.
Evet, şu anda izlemiş olduğunuz görüntü arkadaşlar iPhone altı S'imizin ön kamerasından kaydetmiş olduğum videoya ait.
bin yedi yüz on beş mAh bataryası mevcut. Şu an itibariyle telefonumuzda herhangi bir sıkıntı yok. Ee, buradaki ayarların hepsine baktım. Bir problemle karşılaşamadım. Gördüğünüz gibi sesinde veyahut da video izlerken herhangi bir kasma yok. Sadece bataryası çok ısınıyor. Şu kısımdan zaten kendiniz anlayabilirsiniz. Biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Onun haricinde normal kullanılabilecek bir telefon. Her şey orijinal mi diye sorarsanız hayır, her şey orijinal değil arkadaşlar. Bu teşhir ve yenilenmiş ürünlerde birinci kalite orijinal ürünler kullanmıyorlar. Bildiğim kadarıyla birinci kalite replika ürünler kullanıyorlar. Ya da aldığınız yere bağlı, belki de ikinci kalite de kullanabilir. Yanında gelen şarj aletini sizden göstereyim. Şöyle bir şarj aleti geldi. Ben bunu kullanmadım. Bu telefona zarar verecektir büyük olasılık. Benim evimde orijinal şarj aleti var. Bunu kullandım ve bir problem yaşamadım şarj olurken. Sizlere de tavsiyem, böyle bir ürün alırsanız şarj aletini orijinal olarak kullanmanızı tavsiye ederim.
Videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video çekebilmişimdir. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı, aynı zamanda videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.